Türker Ertürk, Devlet değil, iktidar. Bugün Türkiye olarak yaşadığımız sorunların, yönetilemeyen ve azdırılan salgının, ekonomik iflasın, dış politikada hem bölgede hem de dünyada yalnızlaşmamızın, yok edilen demokratik kazanımlarımızın, yaygın hukuksuzluğun, adaletsizliğin, kutuplaşmış olmamızın, iç barışımızın hassas hale gelmesinin ve Gara'da 16 şehit verişimizin sorumlusu iliklerine ve hücrelerine kadar iktidardır. Rehin alınan insanlarımız üzerinden siyasi rant uğruna kumar oynayacaksın, kazanırsan sahip çıkmayı planlayacaksın ama kaybedince faturayı devlete kesecek açıklamayı konuyla ilgisi olmayan Malatya valisine yaptıracaksın. Aynen İdlib'de göz göre göre ölüme gönderilen ve Rusların hava taarruzuyla şehit edilen Mehmetçikler için Hatay valisine açıklama yaptırıldığı gibi. Bu operasyonun yapılmasına devlet değil, iktidar karar verdi. Hatta iktidarın devlet kurumları üzerindeki ağır vesayeti nedeniyle hayır yapmayalım, çok yanlış olur, başarı şansı çok düşük bile diyemediler iktidara. Örneğin iktidarda biz olsaydık rehin alınan yurttaşlarımızı askeri operasyon yerine başka yöntemlerle kurtarırdık. Ne yazık ki bugün ülkemizde hangi konuyu ele alırsanız alın tel tel dökülür ve elinizde kalır. Çünkü iktidar Türkiye'nin çıkarları ve güvenliği peşinde değil, çağ dışı siyasal İslamcı ideolojisi ve geçmişin aklı olan yeni Osmanlı hayali peşinde koşuyor ve istisnasız hiçbir konuda hesap verebilir durumda olmadığından konumunu kaybetmek istemiyor ve ne pahasına olursa olsun koltuğunda kalmak istiyor. İktidar olan bitenlerde kabahati hiç kendinde bulmuyor. Yaşadığı sorunların, başarısızlıklarının ve öngörüsüzlüklerin nedenlerini hep kendi dışında arıyor. Eğer siz yaşadığınız sorunları içselleştirmez ve nedenlerini hep dışarıda, dış güçlerde, muhalefette ve muhalif düşüncede ararsanız sorunlarınız asla çözülmez ve derinleşir. Aynen geçer not alamayan öğrencinin kabahati kendinde araması yerine öğretmenini suçlaması ve öğretmen bana zayıf verdi demesi gibi bir durum bu. Bir ülkede yapılanlardan, yapılmayanlardan ve yapılamayanlardan iktidarlar sorumludur. Eğer bir ülkede başarısızlıklardan ve kötüye giden işlerden dolayı dış güçler ve muhalefet suçlanıyorsa orada faşizme doğru evrilen bir rejimden bahsedilebilir. İktidar içeride ve dışarıda bitmiş, tükenmiş, anlatabileceği ve inandırabileceği bir hikayesi kalmamış ve Türkiye'yi artık yönetebilme gücünü de kaybetmiştir. Bu nedenle geçmişte kendisine destek vermiş olan halkın teveccühünü her geçen gün artan bir hızla kaybetmektedir. İktidar halk desteğini kaybettikçe otoriter refleksleri sertleşmekte, sertleştikçe de daha çok kaybetmektedir. Buradan iktidar için tek çıkış yolu seçim kazanmak ve halkın güven oyunu almakla olur. Ama halen seyredilen rotada seçim kazanma şansı da ufukta gözükmüyor.
İktidar halen kendisi için kötüye giden durumu tersine çevirebilmek, gündemi değiştirebilmek ve karşısında her geçen gün daha çok büyüyen demokratik bloku parçalayabilmek maksadıyla ağır din ve milliyetçilik istismarı yaparak ve başarı öyküsü yaratmaya çalışarak halk desteğinin çözülmesini durdurmaya ve geri kazanmaya çalışmaktadır. Karadeniz'de gaz bulundu müjdesi, Ayasofya'nın müzeden camiye çevrilmesi, neredeyse tüm dünyaya özde değil sözde dayılanması, Gara operasyonu, Ay'a gidiyoruz iddiaları, demokratik ve çağdaş bir anayasa yapacağız açıklamaları ve son olarak çatlasanız da patlasanız da Kanal İstanbul'u yapacağız çıkışı bu kapsamda yapılan hamlelerden bazılarıdır. Dahası da gelecektir. Kanal İstanbul bir proje değil. Çünkü bir fikrin proje olabilmesi için bir problemi çözüyor olması lazım. Kanal İstanbul'sa problem çözmek şöyle dursun, Türkiye'ye egemenlik, güvenlik, savunma, ekolojik denge, çevre, su kaynaklarının tahribatı ve şehircilik konularında inanılmaz ölçüde problemler çıkarıyor. Onun için bu bir proje değil, gerçekten bir ucube. Hatta İstanbul'a, Marmara bölgesine ve Türkiye'ye karşı sonuçları itibarıyla gelecek nesilleri de derinden etkileyecek bir düşmanlık girişimidir. Bu iddialarımızın arkasını dolduran bilimsel eleştirilere yanıt veremiyorsanız, çatlasanız da patlasanız da yapacağız demekten ve iktidar gücünü istismar etmekten başka şansınız yoktur. Aşkın Zengin Akkuş'un Dark İstanbul yayınlarından yeni yayımlanan Kutsal Cehalet adlı romanını okumanızı tavsiye ederim. Orta Çağ İtalya'sından 2018 Türkiye'sine uzanan bir kaçış ve özgürlük hikayesi. Türker Ertürk.